Herkese selam arkadaşlar, ben Oyun Dünyam. Bugün sizlerle Murder 15'teki güncellemeleri göstereceğim. Yanımda babam var, baba.
Merhaba kızım.
Merhaba. Ben map seçeceğim ben. Ya yeni map'ler. <gasps> Minecraft haritası var, seçemedim.
Oo.
Minecraft haritası var. Bu arada arkadaşlar Minecraft videoları da geliyor. <laughs> Baba Loading map diyor.
Evet, oyun mu gidiyor?
Aa Piggy. Ana Piggy var.
Al al al.
Aa silah verdi. Teşekkürler Piggycik. Bu arada Piggy'de oynayacağız.
Oyun başlıyormuş. Hadi başlıyoruz.
Piggy Piggy. Arkadaşlar daha demin denemek için oynadık. Murder oldum ya. Innocent. Baba ben innocent'im. Oh, Minecraft haritası. Baba Minecraft haritası gelmiş.
Öyle mi?
Ya aynı Minecraft ya. Deniz fenerini de yapmışlar. Baba. Ya çok güzel. Çok güzel. Baba ben bayıldım.
Sen murder mısın?
Yok değilim, innocent'im. Daha demin oldum. Ah! Baba baba aynı sana benziyordu ya. Murder'ı gördüm. Dur söyleyeceğim sana. Babam Heron Papi 55 20. Baba ben sana söyleyeceğim geldi. Baba o. Dur o sen misin? Sen şerif misin?
Ben bir evin içindeyim.
Baba Murder aşağıya düştü.
Seni vurdu mu?
Yok öldüm ben.
Oo.
Ya baba sessizce geldi var ya. Hiç yani ben bunu innocent zannettim.
Biraz zormuş biliyor musun?
Baba aynı senin gibi biliyor musun?
Oo.
Allah şerif öldü.
Beni nasıl vurdu?
Ne? O sen miydin?
Beni de vurdu. Evet.
Sen misin? Bu sen değilsin.
Hayır diğeri beni ben şu an öldüm.
Nasıl? Bakayım. Dur ya, başkasını öldürdü ve sen ölmüş oldun.
Bence Şerif beni vurdu.
O da olabilir.
Silah geldi biliyor musun? Kimse yanında yoktu. Uzaktan bir ışık geldi.
Sen neredeydin ya?
Ben bir evin içindeydim. Evden çıkar çıkmaz vurdu beni.
Dur Sina Nefe. Aa bir kişi kalmış baba.
Sen neredesin?
Öldüm. <laughs>
Seni göremiyorum.
Bak işte. Görmüyor musun beni ya? <laughs> Dur yanına geleyim. Gel arkandayım.
Merhaba kızım.
Ya baba öldük değil mi ya?
Evet ya.
Dur baba ben Edance yapsana, Edance. <laughs> Aa açılmıyormuş chat.
Evet.
Chat açılmıyormuş.
Ve oyun bitiyor.
2 1 bitti. Pigicik'ten sana da gerçekten teşekkür ediyorum.
Bu sefer murder olacağım bence. Sence?
Doğru ya, şu Aprium diye bir şey var, onu seçtim.
İkimizden biri murder olabilir.
Bilmem. Ya nasıl olayım, ben daha demin murder oldum. Keşke o zaman videoyu başlatsaydım.
Bir şey olmaz ki şans.
Aa, benim şerif olma şansım olmuş. Murder olma da 6'ymış.
Öyle mi?
Evet bak. Şurada gösteriyor. Beni görüyor musun? Bak zıplıyorum. Beni gördün mü?
Evet.
Gel bak, burada seninki de yazıyor.
Map geliyor.
Tamam. Daha gelmedik ki. <laughs> Arkadaşlar güncellemeler yani geldi. Ya en çok şey yeni gelen haritaları çekmeye çalışıyorum baba ya. Onlar gelse güzel oluyor da. Ya bonus round. Herkes murder baba.
Herkes murder.
Evet.
Ya da şerif.
Yok, herkes murder. Herkes murder. Öldüreyim mi? Murder savaşları başlıyor. Murder savaşları başlıyor baba. Haberin olsun. Murder savaşları başlıyorlar.
Ama beni vurdular ya.
Murder savaşları başlıyor ya.
Ben öldüm kızım.
Ben bir yandan da para topluyorum. <laughs> Merhaba. <laughs> Ve bak. Neredesin?
Tamam, seni de buldum.
<laughs> Ay korktum. Ay arkamdan geldi. <laughs> Ay bu neydi ya? 140.
144 saniye çok değil mi?
Çok. Videoyu durduralım mı?
Bence durdur.
Arkadaşlar map gelince <laughs> biz başlatalım videoyu. Arkadaşlar <laughs> video bitti, video bitti diyorum. Aa, farm hangisiydi ya? Yeni harita, yine Minecraft'ı seçeceğim. Ben. Ama bilmiyorum.
Evet, 10 saniye kaldı.
Evet.
Map gelecek.
Baba sen bir an sustun ha. Ay. Bu ne ya?
Uyudum.
Bu senin eski haline benzemiyor mu?
Evet, biri benimle aynı şeyi giymiş. Şu an yapıyor.
Ne haber? Didet didet didet.
Ve map geliyor.
Duydun beni.
Murder olacağım.
<laughs> Bu ne ya?
Senin ekranını görüyorum bu arada.
Bir şey olmaz.
Murder olursan en önemli.
Dur ben çekeyim de ekranımı. <laughs> Neredesin ya? Ha, starting game diyor zaten. Uy, uy. Hadi ya, murderlık bir murder.
Ve bakalım murder kimmiş?
Murder'e kim?
Oho.
Sen misin?
Sana bir iyilik yapayım mı?
Ne?
Bu sen misin?
Ne? Bu senin, bu benim. Öldürme.
<laughs> Saldırın, saldırın.
<laughs> Senin murder olma şansın kaçtı?
Benim mi?
Aa, ben saklandım, beni bulamazsın. Ben vallahi saklanarak oynayacağım arkadaşlar. Yani kusura bakma. Allah bilir. Baba ben saklanarak oynuyorum.
Ben birini Ha ha ha.
Dur ben seni görürüm ki.
Kızım ben murder'ım biliyor musun?
Beni öldürme. Söz ben de seni öldürmeyeceğim. Ben şerifim.
Şerif misin? Ciddi misin?
Bilmem.
Ben murder'ım. Ben
Ya baba beni <laughs> öldürme, Allah'ını seversen.
birini vurdum ama birini vurdum.
Baba bak beni öldürme.
Herkes anladı. Herkes anladı benim kim olduğumu.
Beni öldür. Baba beni öldürme. Allah'ını seversen beni öldürme. Bak çıkıyorum, beni öldürme. Göster bıçağını.
Niye herkes görür?
Gel gizli bir yerde göster. <laughs> Ya baba ya. Senden korkulur biliyor musun?
Oho, Şerif'i buldular. Elinde silah var.
Bilmiyorum. Baba neredesin? Korkuyorum. Ana vallahi murder. Baba öldürme, öldürme.
Öldürme beni.
Öldürme, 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 öldürme.
Neredesin?
Öldürme, öldürme, öldürme.
Seni öldürmedim ki.
Biliyorum. Arkadaşlar burada çok az para bulunduğu için şu an benim aslında 2000 liram var. Baba. Aa şerif, şerif, şerif. Gördüm şerifi. Baba şerif üstünden geçti. <laughs> Baba ya gel bunu da oynayalım, bitirelim videoyu.
Evet.
<laughs> Baba gel murder halinde videoyu bitirelim mi?
Hadi gel.
<laughs> Neredesin?
Dışarı çıktım.
Gel.
Hadi bağır. Arkandayım. Arkandayım.
Gel gel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz bir de. Bay bay.
Ama vurma.
<laughs>